Sevgili izleyenler, şimdi ekonomiyi konuşacağız. Geride bıraktığımız haftada hem altın hem de döviz tarafında yatay bir seyir vardı. Öte yandan Borsa İstanbul'da 11.000 barajını zorlamayı sürdürüyor. Piyasalar haftayı nasıl kapattı? Altın ve dövizde yatay seyir önümüzdeki haftada devam edecek mi? Küresel bazda yaşanan olaylar ekonomiyi nasıl etkiliyor? Tüm bunları konuşacağız. Arel Üniversitesi öğretim üyesi, ekonomist, doçent doktor Cüneyt Dirican yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, güzel bir hafta sonu olsun inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet, öncelikle gündemle başlayalım. İstanbul'da 11.000 barajını zorlamayı sürdürdü Borsa İstanbul. Öncelikle siz ne düşünüyorsunuz? Altında da borsada da yatay bir seyir vardı aynı zamanda dövizde de. Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyoruz. Sonrasında global bazdaki yorumlarınızı da almak isterim.
Aslında bizdeki bu son düzeltme hareketi, yani 11.000'in üstünü hafif bir gördük, sonra geri çekildik. Daha çok küreseldeki gelişmelerle ve oradaki, yani başta ABD borsalarındaki düzeltme hareketleriyle doğru orantılı ve tabii bizdeki faiz kararıyla da doğru orantılı. Hani burada hemen direkt aslında yurt dışıyla bağlantılı söyleyeyim çünkü bizdeki etkilenme daha çok oradan kaynaklanması nedeniyle işte Trump ve Harris ile ilgili son gelişmelere bakmamız lazım. Yani şunun şurasında daha 2 hafta olmadı Trump'a suikast girişimi ama rüzgar bir anda döndü ve şu anda kimse hani bu şeyi hatırlamıyor bile, olayı hatırlamıyor bile. Ne oldu hemen arkasında? Demokratlar da Biden çekildiğini söyledi ve yerine Harris geldi. Dolayısıyla ABD'deki piyasalar genelde bu demokrat ve cumhuriyetçiler arasındaki bu çekişmelerden tahvil ve borsa yönlü olarak etkilenir. Bu birincisi. İkincisi bu demin siz de haberde söylediniz, siber çöküşten dolayı olarak teknoloji hisselerinde biraz ondan kaynaklı, biraz da bu son gelişmelerden kaynaklı olarak bir geri çekilme oldu. Borsada teknoloji hisselerinden çıkış, ABD özelinde konuşuyorum, ve daha çok sanayi ve diğer küçük şirketlerin hisselerine doğru bir gidiş oldu. Şimdi bu bir düzeltme hareketi mi yoksa hisse dönüşümü mü şeklinde tartışmalar devam ediyor. Bu ABD tahvillerini de etkiledi. Ama ABD tahvillerini tabii tek etkileyen kalem bu değil. Euro dolar paritesi ve dolar endeksi ve oradan hareketle de Japon yeninin gelişimi de önemli. Şu anda Japon yeninde çok ciddi bir carry trade başta olmak üzere bir hareket, yani uzun zamandır var ve oradaki Japon Merkez Bankası bu anlamda Japon yenini korumak için zaman zaman farklı müdahalelerde bulunuyor ama bir türlü istenilen faiz artışı seviyesine gitmiyor. Gitmemesi nedeniyle de Japon yeni sürekli bu volatilite oynaklığı içerdiği için o yüzden de bu ABD tahvillerini, tahvillerden hareketle ABD borsalarını, dolar endeksini çok ciddi etkiliyor. Mesela geçtiğimiz hafta içerisinde dolar endeksi yukarıya doğru hareketlen, düzeltiyorum. Euro dolar paritesi yukarıya doğru hareketlendiği için bizde de mesela doların ve euronun 33 lira ve 35 liranın üstüne doğru hareketlendiğini gördük. Oradaki geri çekilmeyi de tekrardan geri geldiğini gördük. Dolayısıyla biraz da hani dışarıdan etkilendiğimiz bir dönem. Tabii bizi etkileyen içsel dinamikler de var. Örneğin Moody's'in işte kredi notu artışı kararı ve Merkez Bankamızın başta işte faizle ilgili kararı. Faizlerin şu anda yüksek kalıyor olması ki dün gelen açıklamayla da Hala da hani kalabileceğine dair bir söylem söz konusu olunca Merkez Bankası'nda bu haliyle tabii borsa tarafını baskılıyor ve özellikle yurt dışından gelen ve bize daha çok tahvile gelmiş olan yabancı yatırımcılar şu anda faiz indirimini bekleyip yani karını biraz daha maksimize edebilmek adına veyahut da hani o olmasa bile hani tahvillerdeki getirisini almadan yavaş yavaş borsaya dönmeyeceği için de borsa şu anda yatay gidiyor.
Evet. Evet.
Oradan hareketle de hem bu küreseldeki gelişmeler, işte altının onsu ABD'de işte Fed Eylül'de faiz indirimi yapar mı yapmaz mı beklentisi. O yüzden orada da bir oynaklık söz konusu ama büyük olasılıkla Fed Eylül'de faiz indirimlerine başlayacak gibi gözüküyor.
Evet.
Şu anki hani göstergeler o seviyede. O başlarsa biz altında o anlamda hani biraz daha böyle yukarıya doğru onsu kastediyorum ama gram altın çünkü bizde hani dolar TL'den de çok yakinen etkileniyor.
Hı hı. Evet.
Büyük olasılıkla hani oradaki hareketi yukarıya doğru görmeye devam edebiliriz. Borsada da dediğim gibi faizin seviyesi ve küreseldeki gelişmelere bağlı olarak bir süre sonra o tarafa da dönüşme olasılığı gözüküyor.